8. sözde kuyuya girmiş iki kardeşin muvazene halinde denildiği gibi, nasıl bir adam güzel bir bahçede, güzel bir ziyafette, güzel ahbaplar içinde nezahatli, tatlı, namuslu, hoş, meşru bir lezzet ve eğlenceye kanaat etmeyip, gayrimeşru, mülevves bir lezzet için çirkin ve necis bir şarabı içse, sarhoş olup kendini kış ortasında pis bir yerde hatta canavarlar içinde tahayyül etse, titreyip bağırıp çağırsa nasıl merhamete müstahak olur? Nasıl merhamete layık? Nasıl merhamete layık değil? Çünkü ehli namus ve mübarek arkadaşlarını canavar tasavvur eder. Onlara karşı hakaret eder. Hem ziyafetteki leziz taamları ve temiz kapları mülevves pis taşlar tasavvur eder, kırmaya başlar. Ona kırma dendi, yapma dendi, tövbe et dendi, geri dön dendi, bak kapı açıyoruz dendi, onları kırdı. Kırdı onları. Öfkesinin içinde boğuldu. Allah da dedi ki ona muti bi gayzüküm. Değil mi? Kininde boğul. Yani hiç mi görmedin ha Hazreti Musa aleyhisselam deniz yarılıyor ya? Görmüyor musun? Kine bak. O adam zeki bir adamdı Firavun. O devrin en büyük devletinin başındaydı. O devrin en büyük başka devlet yoktu o zaman. Kin var ya, kin işte, kin. Cenab-ı Hak da muti bi gayzukum diyor. Kininde geber. Kininle geber. Kör etti, kör. Hatta dedi, değil mi? Acımayacaksın, acınacak hale düşersin. Aslında o şunu söylüyor. Ben kimseye acımıyorum, acınacak hale düşeceğim. Bana da kimse acımayacak. Evet, aynen öyle olacak. Kimse acımayacak sana. Kininde geber. Sana kimse acımayacak. Muti bi gayzukum. Değişmez yani. Firavunlar, Nemrutlar, Şeddatlar, Ebu Cehiller, Ebu Lehebler değişmez bunlar. Aynı kadro bunlar. Hepsi aynı kadro. Aynı kadro.